Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte e, hapishaneden kaçlı, kaçış oyununda adlı oyuna devam ediyoruz. Videoma hoş geldiniz. Videomu beğenirseniz çok ama çok sevinirim. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar buna. Şimdi bizim biz nereden gelmiştik? Arkadaşlar burada ikide bir bu canavar çıkıyor. Yok artık. Bunların bu kadar fazla olmaması lazım. İmdat. Yardım edin bana. Peşimde zombi sürüsü var. Kapatamıyorum da kapıyı. Huh. Son anda kapattım arkadaşlar. Buradaki sandıkta bir şey yok. Ee, hala burada. Arkadaşlar. Biz onu nasıl geçeceğiz? Biz nereye gidersek oraya bakıyor herhalde bu. Arkadaşlar bu arada skinim bu. Güzel bir Enderman skin yaptım. Ya bununla dövüşsem mi? Öldür beni. Zaten öldürünce bu kaybolacak. Da bunu anlamadım ki ya. Z- Siyah bir zombiye benziyor ama bu daha hızlı. Teşekkürler. Tamam, zaten ben bu taraftan gitmeyeceğim. Ee, arkadaşlar bizim oradaki havuzun olduğu yerde olmamız lazım. Oraya gideceğiz. Şurayı kapatalım da belki hala oradadır. Tamam. Hemen şu, şu havuzun olduğu yere gidelim. Havuz diyorum ikide bir. Burası işte. Tamam. Arkadaşlar buraya geçmek için suda nefes alma iksirine ihtiyacımız var. O yüzden arkadaşlar buradan şey yapmam lazım. Çünkü arkadaşlar öbür türlü yapamıyoruz. Efekt. Şey, ne yaptım ben ya? Boşluk bırakmayı unuttum. Şimdi ne oluyor ya? Tamam. Neydi? Water breathing. Breathing. altı yüz olsa yeter. Tamam. dokuz dakikaymış. Tamam, bu bize yeter. Hemen şu aşağıya gidelim. Gidemiyorum. Niye gidemiyorum? Gidemiyorum. Heh, tamam.
Arkadaşlar ben burayı her açtığımda böyle bir şey oluyor. Niye oluyor anlamadım. Ya ne oldu? Kill. Tamam. Ama efekt de gitti değil mi ya? Biz tekrardan bir efekt verelim. Efekt. Water breathing. Yani suda nefes alma. Breathing. Tamam. He. Ya, saniye yazmadık. altı yüz. Tamam. Çabuk gitmeliyiz. Hadi hızlı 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 hızlı. Of. Hadi çabuk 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 çabuk. Tamam geldik. Ben niye buradan gidemiyorum? Heh. Şöyle yavaşça yaklaşalım. Bakın arkadaşlar böyle bir şey oluyor. Anlamadım. O yüzden arkadaşlar ben yaratıcıya geçip burayı şey yapmak istiyorum. Çünkü ikide bir burası şey oluyor. Burada şey oluyoruz. Boğulmuş gibi bir şey oluyor. Ee, tamam. Şimdi kill çekelim. Ne? Niye olmuyor? Yaratıcı da kendimizi öldüremiyoruz mu? Herhalde öyle. Tamam o zaman ayarlar. Hayatta kalma yok. Macera tamam. Hemen şöyle kill diyelim. Tamam. Sonunda arkadaşlar bir tane e, kağıt aldık. Bu kağıtla bir yeri açacağız herhalde. Neresi açıldı bilmiyorum. Herhalde orası açıldı. Olabilir. Hani böyle kapalıydı ya, orayı açmaya çalışıyorduk. Orası olabilir belki. Ben içinden şalter çıkmasını bekliyordum. Ama başka bir şey çıktı. Neyse. Ya burası hala açılmadı.
Açın burayı. Çıkmak istiyorum artık. Arkadaşlar burayı hatırladım. Burası bizim en başta geldiğimiz yerde. Diğer videomda izlemediyseniz en başında böyle bir yerdeydik. Hatırlıyorsunuzdur belki. Anahtarı koy diyor. Şunu mu kıracağız acaba? Yo. Bunu mu kıracağız? Bunu da kıramıyoruz. Ee, ne yapacağız? Kaçırdığım bir şeyler mi var acaba? Bir bakalım arkadaşlar duvarlara. Belki gizli bir şeyler olabilir. Şu an hiçbir şey göremiyorum. Hmm. Hiçbir şey yok. Burada bir şey var mı? Of. Bu acaba parkur gibi bir şey mi? Anlamadım ya. Burayı nasıl açacağız? Çiçekleri aldım. Tamam. Da hiçbir şey anlamadım ben buradan. Nasıl şey yapacağız? Çıkacağız. Gerçekten hiçbir fikrim yok. O kapalı yerlerde bir yerler var mı? Ya o sandığı açınca hep böyle bir şey oluyor. Neredeyim? Göremiyorum. Öf, yine kill çekeceğiz ya. Spawn point'imi de şuraya alacağım arkadaşlar. Elimizdeki anahtar da değil. Hangisi olacak acaba? Kaçırdığımız bir şeyler mi var ya? Arkadaşlar gördüyseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Bu iki bölüm olmasını istiyordum. Ama herhalde üç bölüm olacak. Çünkü başka seriler de yapacağım. Bazı serileri bitirdik. Mesela adada hayatta kalmayı bitirdik. Onu biliyorsunuz. Burada bir şey var mı? Şu tarafta bir şey var.
Ama göremiyorum işte. Hı. Of. <laughs> Burası nasıl açılacak? Yani kaçırdığımız hiçbir şey gözükmüyor. Bu meşaleleri söndürüyor. Yakıyor. Of, keşke ipucu verse ya. Burada da bir şey yok. Hiçbir yerde yok. Artık bıktım ya. Acaba burada bir şeyler mi var? Açın artık. Arkadaşlar bu video size biraz sıkıcı gelebilir. Ben de farkındayım. Yani arkadaşlar ipucu hiç gelmedi. Spawn point çekeyim bu arada. Burada bir şey var mı? Of of of. I V ne yazıyor? Got you now. Ne demek ki? Allah Allah ya, anlamadım ben hiçbir şey. Burası ne ki? Of. Çıkmak istiyorum artık buradan. Şu yukarıdaki tarafta bir şey mi olacak? Ama burada da zombi var ya. İnşallah o zombilere yakalanmadan ulaşırız. Zaten arkadaşlar videonun yarısı neredeyse e, bu, bu şeyleri aramakla geçti. Olamaz. Olamaz. Bunu geçmeliyim. Yok artık.
Hayır, hayır, hayır. Ya çok yaklaşmıştım. Hatta tam da kapıyı kapatırken. Of of. Şu kağıtların hiçbirinde find me diyor. Watch for King's Henchman. Beni oradan izle diyor ama şurası herhalde taht mıydı? Tahtın orası mıydı? Allah Allah ya. Hiçbir şey anlamadım arkadaşlar ben. Bu sandıkta hala bir şey yok. Yani bir şey yoktu zaten. Bu hangi kapıyı açıyor? Of, çok sıkıcı gelmeye başladı arkadaşlar artık bu. Yani anlamadığım tek bir şey var. Ya. Buradan da çıkılmıyor. Ha, bu kapıları kapatıyormuş. Artık şu anahtarı orayı açmak için bir şey bulsak olur mu? İpucu, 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 ipucu. Kaçmak istiyorum. Bu da hiçbir yeri açmıyor. Şu yukarıda çıkabilirsek ama görünmez blok var. Burası ne böyle şimdi? Of. Açın artık, özgür olmak istiyorum. Bir de arkadaşlar İngilizce yazıyor.
Ben şeylere gideceğim be. Ne taraftan da? Yukarısıydı. Burada hala zombi var mı? Yok. Neden bilmiyorum. İyi, iyi ki yok yani. Of. Artık bir yere gelelim ya. Burada bir şeyler var mı? Bazı yerlerde sandık olabilir belki, bazı kapılarda. Arkadaşlar herhalde bu üç bölüm olacak. Burada da bir şey yok. Peki fırında falan var mı? Uh, bence de arkadaşlar bu üç bölüm olacak. Sandıklarda hiçbir şey yok çünkü. Sandıkta bir şey olmazsa diğer şeylerde de bir şey yok demektir. Yine bir şey yok. Of. Ne zorladı bizi be. Evet işte. Yani dolaşım noktalarımızı da buraya ayarladık yanlışım, yanlışlıkla. Of of. Birazdan videoyu bitireceğim. Çok şey ya, can sıkıcı. Bir şey olsun artık. Bir şey lütfen. Sadece bir tane anahtar olsun ya o kapıyı açabilmek için. Terledim ya. Buradan değil.
Açıl artık, açıl. Buralarda ben bunları kırabiliyorum. Burayı kırarsam kaçabilir miyim acaba? De çok zor kırılıyor. Maalesef böyle kıracağız. Hadi ya. Bunu da kırdıktan sonra kaçabiliriz. Hadi kırıl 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 diyemedim. Çok fazla deyince arkadaşlar dilim dönmüyor. Kırıl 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 kırıl. Hızlı hadi, çabuk çabuk. Evet. Ne oldu ya? Hayır, yine arkadaşlar en başa geldik ya. Ben burayı kırarım kaçarım valla. Artık, artık arkadaşlar kırabiliyorum. Ha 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 ha. Artık çok güçlüyüm. Hile yapmaya zorladınız beni ya. Tamam, şunu da kıralım. Hadi çabuk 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 çabuk. Az kaldı. Bunlar gerçekten zor kırılıyormuş ya. Karakterimin artık elleri kırıldı. Şimdi nereden kaçmıştım? Aynen. Aynen buradan. Ne?
Hayır. Neyse. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bugün sizlerle birlikte buradan kaçmaya çalıştık. Çok yaklaştık ama arkadaşlar bizi yine en başa sıfır, sıfır yani en başa gönderdi. Yani arkadaşlar haritada bir sıkıntı var herhalde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.